Selamlar dostlarım, hepiniz Lost Island serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu bölümde ne yapacağız? Arkadaşlar ben bölüme başlamadan önce şöyle ufak bir şey göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi base'i tamamladım. Böyle güzel bir ortam yaratmaya çalıştım. Daha sonrasında gittim bir şurada şöyle göstereyim size de sera yaptım arkadaşlar. Uğraştım bayağı bir. Şöyle bir sera yaptım. Gayet güzel görünüyor. Şuradan da suyunu aşağı işte boruyu çektim. Suyunu ne ya? Boruyu çekip su aldık oradan. Böyle bir sera yaptım. Ya bunu normalde videosunu çekerdim ama çok fazla görüntülenme almıyor. Ben de herhalde izleyenlerin beğenmediğini düşündüm. Bu tarz şeylerin işte ev yapmadır, sera yapmadır. O yüzden kendim video dışında yaptım orayı. Şimdi nereye gidiyoruz? Ya ben bu haritada Griffin olduğunu bilmiyordum. Ve Griffin olduğunu öğrendim. Haliyle Griffin varsa ne olur? Orada biz oluruz arkadaş. Şimdi Griffin almaya gidiyoruz. Nerede olduğuna da baktım. Şu ileride görmüş olduğunuz sol alt kısımda çıkıyormuş genellikle. Şöyle bir durumda var. Orası, ben gittim oraya araştırmak için. Yoğun orman. Normal o Amazon ormanlarından. Yani harita çok güzel de bu yoğun orman içerisinde nasıl hareket edeceğiz onu hiç bilmiyorum ya. Çok yoğun <laughs> yani. Değişik bir yoğunluğu. Aha, o ne lan? Alt geçit. Şuralara bakalım ya, böyle farklı bir şey bulursak mağara falan keşfimizi yapalım. Daha sonrasında mağaraya gireriz yani. Burada yok gibi ama. Yani çok güzel yapmışlar. Vallahi harita 10 numara. Haritaya lafım yok da orman o kadar yoğun ki göz gözü görmüyor desen yeridir yani. Şuradan nereye gidiyor? Ha, burası çok güzel değil mi ama arkadaşlar ya? Şuraya bir bakar mısınız? Adamlar yapmış, uğraşmış yani. Şelalesiydi, falanıydı, filanıydı. Şurada böyle mesela 3-4 tane ırmak bir yerde birleşiyor gölette. Çok güzel ya. Yani bu uğraş güzel ama o orman da çok yoğun be kardeşim. Yoğunluğu biraz azaltsanız çok daha güzel olabilirdi yani. Burada PvP atamazsın. İmkansız. Yani.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü Discord açık kalmış. Arkadan garip garip sesler geliyordu. Hemen kapattık. Şimdi şurada bir dinlenelim. Ejderimizin malum leveli düşük. Gariban ejderi ya, ne yapsın? O yüzlük bir yumurtamız vardı. Zehir yumurtası. Onu çıkartalım. O gayet iyi olur bizim için. Bir de bu hayvan niye turuncu ya? Allah Allah. İlginç. Griffin yok mu Griffin? Alo. Aha. Ulan. 135. Severim. Alabileceğiz mi? Tabii ki de alacağız. O bize kaçış yok. Şimdi Griffin'e bir tuzak yapmadık. Çünkü biz böyle bir delikanlıyız biliyorsunuz. Griffin'e şöyle atmaya başlayacağım. 1-7. Onun dikkatini çekiyorum. Gayet iyi. İkinciyi vuramazsan tabii böyle. Aa, ama bir dakika. Sen bir dakika ama ben demin nasıl vuram? 13K torpor ne ya? Oğlum senden... Oh, ben tanklarım ki bunu. Zırhım var. Aha. Gel bana. Bana gel. İşte bu. Aferin. Tamam, biz bu hayvanla anlaşıyoruz. O bana geliyor. Ben ona vuruyorum. Gayet iyi bir anlaşma. Sera hakkındaki yorumları da konuşabilsem, ah bile konuşabilsem. Sera hakkındaki <laughs> düşüncelerinizi de yorumlarda bana söylemeyi unutmayın. Lan bana bir daha vuracak mısın lan? Vuruyor vallahi. Vuracak mısın diyorum, vuruyor. Vuracak mısın lan bir daha bana? He? Vuracak mısın? Şimdi bu kaçma moduna başlayınca nasıl bunu kovalayacağım? Bir yandan da onu düşünüyorum ben. Lan bir dur. Başladım mı yoksa? Yok, kaçmıyor daha. Dart 17 tane kaldı. Okum var yanımda. Sıkıntı yok. Gayet iyi. Harika. Çok iyi vuruş. Doşladık bir de bunu. Kaçma moduna geçecek şimdi. O için hazırlıklı olmam gerekiyor. Kaçmıyor musun lan sen? Vay, sen delikanlısın ha? Sen deli değilmiş arkadaşlar. Delikanlı değilmiş. Delikanlı olsa. Oğlum ben seni nasıl yakalayacağım ya? Evet.
Lan nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Oralar. Hayvan ruh hastası çıktı ya. Sıkıştırmanın avantajı da burada çıkıyor işte. Ya hangi tuştu şu bana kanat açtığını? Aç şunu ya. Heh. Aç kardeşim aç. Hayvan gidiyor, aç. Ateş edebiliyorum ama yetişemiyorum. Çok uzakta. 10k torporu var. 3k ne demek? 2 ya da 3 tane atış yaparsak. O hayvan bizden... Lan. Lan oğlum hayvan. Tamam, şu an kaçmayı bıraktı bu arada. Kaçmıyor. Ejderi de almadık. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Aksiyon. Aksiyon dolu. Torporu düşüyor şu anda. O yüzden kaçmayı bıraktı. Yani buna bir tane vurduğum zaman bir daha kaçmaya başlayacak. Ha, şu an saldırgan modda. Güzel. Ben bunu ormanın gizli bölümlerine çekersem her türlü alırım. Gel oğlum. Gel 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 gel. Şimdi buraya sıkışacağı için ağaçlara falan takılacak. Kaçamayacak hemen. Mesela şuraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu burada bir vurdum ya. Şimdi kaçmaya çalışacak. Ama görmüş olduğunuz gibi gidebileceği bir yer yok. İşte buna taktik denir. Strateji. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Artistik yapıyordun. Bu arada tahmin ettim ya, daha fazla vurduk ya. Vuruyoruz daha doğrusu. Şoklayıcıya da geçmenin zamanı gelmiş yani, görüyorum şu anda. Bayılabilir mi? 1, 3, ah, olmadı be. Bu kez bayılır ama. Dodoların sesleriyle. Dodolar. Neyden ne kadar yiyormuş bu aslan? 6 tane. Ben balık eti attım. Bu yemeyecek mi? Balık eti gözükmüyor. Aa, bundan varmış. At kardeşim. Pişmiş et. Pişmiş eti daha çabuk yiyormuş. Allah Allah. Bende de yok. Neyse. Bunu evcilleştiriyoruz. Biniyoruz. Şeye gidiyoruz. Ejderi almaya. Oradan base'e dönüyoruz. Tabii bunu yaparken kasarız biraz da griffinimizi. Ben 88 oldum zaten. O konuda da iyi ilerlemeler kaydediyoruz. Güzel. Hareket hızı biraz daha verelim. 88'de ne açıldı ya? Dolu. Geç. Geç. Geç geç geç. Ya hiçbir şey açılmamış. Roket falan benim işime yaramıyor haliyle. Roketi kullanamıyoruz ki.
Güzel. Sen kalkacaksın mı? Niye yemiyor bu? Ne zaman yiyeceksin lan acaba? Açlık 100 inmiş. 100 100. Ha 100 inmemiş lan o. O şey durumu yanlış gösteriyor ya. 50 yani 4110'da yiyecek büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ve lezzetten kaç tane yemesi gerekiyormuş? 2 yemesi gerekiyormuş. Çiğ koyun eti olsaydı bir tane yemesi gerekiyordu. Ama koyun etimiz maalesef yok. Aslında koyunların nerede olduğunu biliyoruz. Geçen bölümlerde gördük. Evet. Onları gidip öldürüp etini saklayabiliriz. Böyle evcilleştirmeler için. Ama kıyamadım. Hatırlıyor musunuz? O bölümde gidip de öldüremedim yani. Kıyamadım garibanlara. Griffin iyi oldu ya. Vallahi Griffin'i severiz. Ragnarok'ta çok kullandık kendisini. Hakkını helal et. 4. Aa, hadi diyelim 7 yine kalkmayacak. Ben niye öyle duruyorum ki başında? Ama yine de bakıyorum, merak işte. Ondan yiyecek diye. Yemedi. Yedi, evet. Dediğim gibi oldu. Ama maalesef hemen kalkmıyor. Ne yapıyorsunuz lan burada? He? 100 level. Gel bakayım. Sen ne yapıyorsun? Bunlardan da evcilleştirsek mi ya? Tiplere bak. Ne yapıyorsunuz lan? Hadi. Pitenin rengine bak. Oo, oo. 150. Bola. Bola. Rengi efsane. Taş, deri, lif. Taş, deri, lif. Lif. Önce lif. Sonra taş. Sonra deri. Sonra bola. Ulan lif az yapmışız. Topla. Kuşu kaybetme. Kuş kayboldu bile. Bu ormanda nasıl kaybetme? Bola. 150 griffin. Şey griffin diyorum. Pite. Griffin aklım gitti. Konuşamadım. Lan bir tane mi yapabildim? Abo ıska şansımız kalmadı arkadaşlar. Evet geliyor. Kon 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 kon. Yanına kon. Aynen siz onunla kardeşsiniz zaten. Nasıl yakaladım ama? He? Ne oldu lan?
Hoppa. Hop. Nasıl devirdik ama. Çok güzel rengi yok mu hayvanın ya? Bak <laughs> hayvandaki renklere bak. Pembe, mavi, yeşil, yeşilin başka bir tonu, kırmızı, pembe. Her şey var hayvanda. Şuna bak. Aferin oğlum. Al. Sen de Beyze gel. 150'sin ve rengin efsane. Seni çok sevdim. Seni bilemiyorum. Yani sevdim mi sevmedim mi arada kaldım. Ama bu ne zaman kalkacak? İkisi de kalkar birazdan. Biz şöyle gezmeye devam edelim. Bak gezince neler buluyoruz. Abicim bu ormanın yoğunluğu nedir? Şunlara keşke tutunup böyle yukarı tırmanabilsek ya. Çok güzel olurdu. Ejderimiz orada. Onu unutmayalım. Onu alacağız. Hiçbir şey yokmuş ki. Ormanda dodolar vardı. Birini öldürdük. Diğerleri kaçtı. Şu ne? Ha, ben de hiç... Aha. Grif kalktı. Şşş. Şşş. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Bunlar dişi mi erkek mi belli değil ya arkadaşlar. Ben buna oğlum diyorum ama belki de dişi. Ama belli değil. Bunun cinsiyetinde yok mesela ne yazıyor yani. Cinsiyetsiz diyor ya. O zaman siz nasıl çiftleşip üreyebiliyorsunuz lan? He? Konuş konuş. Konuşsana lan. Oo, bir sinirlendi böyle bir yan bakar ya kuşlar, onun gibi yaptı. Sakin. Seni bekliyoruz yiğidim. Yeri unutmayalım da şu grifi bir kaç level atlatalım ya. Hasarına da bir bakalım. Koca grifin yani. 100 mü? Evet, sıkıntı. Çakılma hasarımız var. Orada bir artımız olur. Birkaç level atlatırız. Onu da hasara veririz. Orada da bir artımız olur. Raptor Alfa. Kaç canım var? Alfa Raptor bulduk. Can kaç? 7K. Alırız abi bu BS'yi. 7K canlı Raptor'u alırız. O bize 56 vuruyor. Bizim canımız 5 nokta küsür. Yani tam hatırlamıyorum şu an. Raptor'un canını göremiyor muyum dürbünden? Yok, göremiyorum. Kim öle kim kala be Raptor. Hiç sıkıntı yok, gel. Zaten Griffin bu savaştan galip çıkarsa büyük ihtimalle bayağı bir level atlar. Ağaçlar maaşlar hep yıkılıyor bizim savaştan dolayı.
Araya indirdi bizi. Biz onu kanattık mı diye bakıyorum. Kanattık galiba. Ya da alfa diye mi rengi öyle? Oğlum sen niye ölmüyorsun lan? Hah, ölüyor ölüyor. Yalnız biz de ölüyoruz. 4 vuruşa ölecek. 2, 1. Oo. Aklını kırdım seni. Hayvanı ne hale getirdim. Pite de kalktı geldi. Abi mevzu mu var dedi. Aslan ya gel ya. Lan. Ne çıktı ondan? Hiçbir şey çıkmadı mı? Koca şeyi öldürdük. Raptor'u öldürdük ya. Nasıl bir çanta manta çıkmadı mı ya? Neyse önemli değil. Griff'i çağır. Geri çağır. Gel buraya. Griffin de bak turuncu. Allah Allah lan niye bunları turuncu gösteriyor ki acaba? Kaç level atladık? 18 level. İşte bu. İşte budur abi. Hız nasıl Griff'te? Özlediniz mi Griff'i? Biz özledik. Griffin ne kasıyoruz abi? Stamina, hareket hızı, saldırı. Griff ile zaten birebir savaşa girmeyeceğiz biraz önceki gibi. Vur kaç taktiği olduğu için 4K 5K can bize yeterli olur. O yüzden stamina düşük çünkü. Hasar, hareket hızı, hasar, hasar, hareket hızı, stamina, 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 hasar, hasar, hareket hızı, hareket hızı, hasar, hasar, hasarı 500'e çıkar. Bir stamina ver, bir de hareket hızı ver. Griffin şu anda Griffin oldu işte. Evet, yine aksiyon dolu bir bölüm oldu bizim için. Ama daha bitmedi. Çünkü bu Griffin'le bir çakılma hasarına falan bakacağız. Şunu almaya geldim. Bir de staminasını dolduralım bu aslanın. Al bakayım koçum. Ye. Hak ettim bunu. Aa, direkt eşyalar bana düşmüş. Bunları vermiş. Yani o Upgrade Station modu olduğu için aslında bunların bir önemi kalmıyor da. Direkt moddan istediğin gibi bir yükseltme yapabiliyorsun. O yüzden dropların pek bir önemi kalmadı yani. Şöyle bir çakılıyormuş gibi yap. Of, özledik be. Neredesin be Griffin'in be? Özlettin be kendini. Sen bir efsanesin dostum. Baksana ya, hayvan deli. Çılgın. Base'in oraya gidiyorum. Base'in orada yaparız ne yapacaksak. Çünkü burası yoğun orman. Sevmiyorum buraları. Ya sevmiyorum değil. Aslında map olarak çok güzel ama oyun olarak içeride oynayamıyorsun. Çok büyük sıkıntı yaşıyorsun yani.
Zaten base'de de bir şey kalmadı. Şurada. Yoğun ormanın bittiği bir yer varsa orada olur. Hiç base'lik bir durumda kalmaz ama yok gibi. Konduk mu ya? Ya konmuşuz, haberim yok işte. Ha, bunu göremiyoruz, düşünün ya. Çok iyi. Evet, şurası açıklık. Burada deneyimizi yapabiliriz. Bakalım çakılma hasarımız şuradaki brontolara, üçlü bronto grubuna ne kadar vuracak? Hep beraber göreceğiz derken 946 vurduğunu görüyoruz. Kaçıyoruz hemen. 946 az ama çok kötü değil. Yere indik. Kanıyor. İkisini kanatmışız. Güzel haber. Staminamız yok. Kötü haber. Yükseliyoruz. Bu da iyi haber. Stamina yok ama hiç olmamasından iyidir diyor Griffin ve çakıldığı yerdekini öldürüyor. Birini pert ettik. Siz gelene kadar biraz stamina basayım. Geldi kaç. Yani Griffin'deki hasar beklentimiz daha yüksekti ama 946 da çok kötü değil. En azından Griffin'imiz oldu. Hasara vereceğim ama boşa gidiyormuş gibi hissettirdi yani. O kadar verdim. Neyse verelim. Oğlum bak yürüyün gidin lan. Benim gücümü bana sınattırmayın. Evet. Şurada ne var? Ha, mağara gibi duruyor da. Değilmiş. Parası var. Ne haber dostum? Hı? Gel bakayım buraya. Alayım kelleni. Alayım mı lan kelleni? Gel lan buraya. Ölmüyor daha. 108 level tek Parasaur'u parça pinçik etti pençeleriyle. Evet, sonra buraya sıkıştı. Güzel. Griffin'imiz de var. Artık ulaşımda Ejder, Griffin, Maewing gayet iyiyiz. Ulaşımda bayağı bir kendimizi geliştirdik. Hasar olarak beni biraz tatmin etmemiş olsa da yine de kötü diyemem. Güzel. Base'e de geldik arkadaşlar. Bu bölümü de tamamladık diyebiliriz. Ve stamina bitti. Evet. Bölümü burada tamamlayalım. Diğer bölümlerde ve canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle diyelim. Şurada bir şey gördüm. Onu gösterecektim. De yok. Bu şeymiş. Oğlum sen neyine güvenip bir kuş şeye saldırıyorsun?
Hiç sıkıntı yok. Ben senden fazla vuruyorum. Farkında mısın dostum? Evet. Arkadaşlar. Tam böyle videoyu kapatıyordum. Olanları gördünüz. Yapacak bir şey yok. Ölmek istedi, öldürdüm. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.